Hayırlı akşamlar değerli dostlar. Bir Garip Yolcu'da ben Arif Yıldız sizlerle birlikteyim. Cenab-ı Hakk'a hadsiz hamdü senalar olsun. Kainatı yoktan var eden, bizi yoktan var eden, bizi yokluk karanlıklarından çıkarıp ziyadar varlık sahrasına getiren, taş yapmayan, toprak yapmayan, çiçek böcek yapmayan, insan yapan, Müslüman yapan, ahir zamanda getiren, Kur'an'a bende eyleyen Hazreti Allah'a kainatın zerratı adedince, bunun ilmi ilahideki hurufatla çarpımı adedince, bunun ümmeti Muhammed'in hasenatıyla çarpımı adedince hamdler ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatlar, salavatlar olsun. İslam tarihi muazzam insanlar kaydeder. İslam tarihi, insanlık tarihi muazzam kullar kaydeder. Dünyaya niçin geldiğini bilen, güne bakan çiçeklerinin hep güneşi takip etmesi gibi rahmet-i ilahiye nerededir? Nereden acaba biz Rabbimizi razı edecek bir amel buluruz? Bu mülahaza ile, düşünce ile yaşayan milyonlar, belki milyarlar insanlar gelmişler. Haceri Askalani diye büyük bir alim, hadis alimi, muhaddis, büyük hadis alimi 6 asır önce yaşamış. İslam tarihini tetkik etmiş, hadis kitaplarını tetkik etmiş, büyük hakim insanları, onların beyanlarını tetkik etmiş ve Münebbihat isminde, Tenbihler isminde böyle 2 kelimelik, 3 kelimelik, 4 kelimelik, 5 kelimelik ya da maddelik bize öğütler çıkartmış ve paylaşmış. Hani bazen biz de yaparız ya, okuduğumuz kitaplardan böyle hoşumuza giden şeyleri yazarız. Şimdi düşünün, öylesi bir insan yazıyor ki 100 binden fazla hadisi ezbere biliyor. Öylesi bir insan yaşıyor ki 60 sene dünya ile hemen hemen hiç meşgul olmamış, tamamen rotasını ahirete Resul-i Ekrem Efendimiz'e çevirmiş. Ve o insanın onu en çok etkileyen ve insanlar da bunu dinlerlerse, okurlarsa istifade ederler diye bizimle paylaştığı bir kısım haberler. Hani normalde haberlerde böyle öne çıkan haberler vardır ya da diyelim ki afişe edilen haberler vardır. Aslında insanlık tarihinin öne çıkartılan beyanları. Ariflerin büyüklerinden Ebu Bekir Şibli meşhurdur. Ebu Bekir Şibli Hazretleri. O şöyle buyuruyor. Şimdi bir evliya, bir mutasavvıf Şimdi rahmet kapısını nasıl celbedecek? Bize bir şey öğretiyor. O zat diyor ki ilahi inni ehubbu en ehibe leke cemi'a hasenati ma fakri ve zı'fi fe keyfe la tuhibbu seyyidi en tetehibe li cemi'a seyyiati ma'a gınaik mevle anni. Şimdi diyor ki Ebu Bekir Şibli, ey Allah'ım, ey Allah'ım, fakirliğimle, yani insan fakirdir, fakirliğimle, zayıflığımla beraber isterim ki bütün hasenatımı sana hibe edeyim. Şimdi düşünün, bir kulun Cenab-ı Hakk'a halini takdimi. Allah'ım fakirim, Allah'ım zayıfım. Yani fakirim, elimde hakikaten maddi olarak bir şey yok. Fakirim, ebedler diyarına gitmem gereken bir yolculuk var ve benim gücüm bu yolculuğu ifaya kafi değildir. Zayıfım, ihtiyaçlarımı karşılayacak hiçbir şey elimde yok. Şimdi zayıfım, fakirim, fakat zayıflığım ve fakirliğimle beraber isterim ki bütün hasenatımı sana hibe edeyim. Şimdi gelecek, sen herkesten zenginsin. Sen herkesten zenginsin. Benim günahlarımı bağışlamayı nasıl istemezsin? Elbette istersin. Şimdi fakirim, acizim, zayıfım. Bu acizliğimle senin benim içime verdiğin hislerle ben her şeyimi sana vermek istiyorum. Ama sen zekisin, sen ganisin, sen zenginsin. Güç, kuvvet ve kudret sahibisin. İhtiyacın da yok. Sen benim gibi birisini nasıl affetmezsin, affetmeyi istemezsin? Elbette istersin. Şimdi şuunat penceresinden bir rahmet kapısı dövüşü var burada. Mesela bu manayı biz asr-ı saadette bir bedevinin zihni açık, kalbi açık, hüşyar bir bedevinin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la mükalemesinde, sohbetinde görüyoruz. Ya Resulallah diyor, Efendimiz lebbeyk buyur diyor. Yarın öldüğümüzde bizi kim diriltecek? Efendimiz diyor ki Allah. Ya Resulallah diyor, buyur diyor. Yarın huzuruna bizi dirilttiğinde bizim hesabımızı kim görecek? Efendimiz diyor ki Allah. Ya Resulallah diyor, bizi diriltip hesabımızı gördükten sonra bağışlayıp cezalandırmaya kim karar verecek? Efendimiz diyor ki Allah. Sen şahit ol ya Muhammed diyor, yırttık o zaman. Efendimiz diyor ki fekeyf, nasıl yani? Güç, kuvvet, kudret sahibi, kerem sahibi, güç, kuvvet ve kudret eline geçince affı safı sever, seçer. Hazreti Allah güç, kuvvet ve kudret sahibidir, kerem sahibidir, afudur, gafurdur. Elbette affı tercih edecek dedi. Efendimiz de dedi ki doğru söylüyor.
Yani hak dostlarının rahmet kapısını dövüşleri Cenab-ı Hakk'ın marifetinde terakki edince günah işlemeye cüret etme manasında değil ama Allah kapısından ümidi asla kesmeme manasında. Hani var ya zirve mana Hazreti Ömer Hazretlerinin radıyallahu anh, bir kişi, bir kişi cehenneme gidecek deseler korkarım, acaba o ben miyim? Bir kişi cennete gidecek deseler ümitlenirim, acaba o ben miyim? Havf ve recayı en üst noktada yaşama. Hazreti Cebrail Efendimizin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a söylediği bir söz, hadis külliyatlarında geçer. Ya Muhammed, işme şi'te fe inneke meyyitün. Ey Muhammed, ne kadar yaşarsan yaşa, daha doğrusu dilediğin kadar yaşa, elbet bir gün öleceksin. Şimdi bu mananın altını dolduran çok hakikatler var. Hani bir menkıbe anlatırlar ya Hazreti Musa Aleyhisselam için. Ruhunu kabzetmeye melek gelince itiraz etmiş. Melek de gitmiş demiş ki Allah'ım kulun Musa canlı vermek istemiyor. Tabi peygamber peygamberlik vazifesini yapmak istiyor. İstekli, azimli. Cenab-ı Hak da Cebrail Aleyhisselam'a diyor ki git ona söyle bir buzağı alsın, üzerinde şöyle eliyle sıvazlasın. Kaç tane kıl varsa ona o kadar sene ömür vereyim. Gidiyor söylüyor. Tabi bir menkıbe sahih hadis kitaplarında Allahu alem geçmiyor. Fakat bir hakikati beyan ediyor. Şimdi Cebrail Aleyhisselam bunu söylüyor. Hazreti Musa diyor sonra ne olacak? Sonra öleceksin. Sonra öleceksin. O zaman diyor sonra öleceksem benim ruhumu kabzet. Şimdi öleyim. Şimdi işme şi'te ey Muhammed. Ya Muhammed işme istediğin kadar yaşa. Dilediğin kadar yaşa. 100 katrilyon sene yaşa. Sonra fe inneke meyyit. Sonra öleceksin. Şimdi ben buradan kendi aleme geleyim. Ey Arif istediğin kadar yaşa sonra öleceksin. Sonra öleceksem o zaman hesabı ölüm üstüne yapmam lazım. Ölünce ne olacak? Ölünce kim hesap soracak? Ölünce karşıma ne gelecek? Ölünce kabir benden çeyiz olarak hangi sandığı, hangi ameli kabul edecek? Yani bu Efendimiz Hazretlerinin eksiru zikra hedimil lezzet, lezzetleri acılaştıran ölümü çok zikrediniz. Şimdi ölümü zikir Öldüren, yümit olan Hazreti Allah'a götürür. Ölümü zikir, dünyanın faniliğini, dünyadaki insanı günaha daldırabilecek gayrimeşru zevklerin ve lezzetlerin nihayetinin olduğunu, sonsuz olan hayatın ancak nefsani hazları terkle, rıza ilahi istikametine yürümekle elde edilebileceğini bize hatırlatır. Yani onun için hakikaten rabıtayı mevt, ölümü düşünme, Hazreti Adem'den bu yana bütün büyük zatların ortak ahireti nasıl kurtarabiliriz noktasındaki en güvenli vasıtaları olmuş. Yani kimi tasavvuf ehli ya da kimi diyelim ki illa tasavvuf ehli olması gerekmiyor. Hakim insan düşünmüş, ben şimdi öldüm, işte yıkadılar, kefenlediler, tabuta koydular, namazımı kılıyorlar. Sonra omzuna aldılar, götürüyorlar. Sonra kabre koyup yerleştiriyorlar. Sonra telkin veriyorlar. Ey filan oğlu filan. Şimdi melek sana diyecek ki Rabbin kim? Sendeki Allah. Diyecek ki kitabın ne? Sendeki Kuran. Şimdi bunu böyle düşünüyor. Bir kısım mutasavvıf, bir kısım mürşit, bir kısım salih zatlar bunu yapmışlar. Bir kısmı hakikaten ölmüş gibi gitmiş, kabre yatmış, bir gece kabirde kalmış. Kimi kendine kefene sardırmış, üstüne de böyle bir makas, bıçak gibi bir şey koydurmuş, böyle saatlerce orada tefekkür etmiş. Abdurrahman-ı Tai diyor ki benim tefekkürüm her gün 70 tane, 70 tane vefat etmiş tanıdığımı düşünürüm. İşte şu yaşıyordu, tebessüm ediyordu, hayalleri vardı, şimdi öldü. Şu yaşıyordu, tebessüm ediyordu, hayalleri vardı, şimdi öldü. 70 tane vefat etmiş tanıdığımı düşünürüm diyor. Ve bu rabıtayı mevtin ölümü düşünmenin hakikaten insanın kulluğunun kalitesi adına çok faydası var. Yani namazını daha doğru kılarsın. Orucunu daha sağlam tutarsın. Tebliğini daha sağlam yaparsın. Bir zamanlar Kütahya'da çok böyle etkili bir vaiz hoca efendi varmış. Yani Cenab-ı Hak hakikaten hatiplerimize, vaizlerimize halisiyet, safiyet, samimiyet versin. Yani bunun için önemli şöyle. Bir büyük zat diyordu ki mürşit, İnsanlar günah işleye işleye kalpleri taş gibi olmuş, granit gibi olmuş. Şimdi belediyeciler bilir, inşaatla uğraşanlar ya da madenle uğraşanlar bilir ki böyle taşları kıran, tırırt diye taşları kıran şeyler vardır. Ne o aletler. Şimdi o taş çok sertse, mesela demiri kırıyorsa, ucundaki en uçtaki koyduğun metalin sertliği oradaki parçalanacak şeyi parçalayıp parçalayamama durumu ortaya çıkar. Şimdi eğer zemin sertse çelik uçlu alet kullanırlar. Ta ki o sert zemini parçalasın. Şimdi o mürşit diyor ki İnsanların kalpleri çok katılaştı, granit gibi oldu. Sohbet edenin öyle halis, öyle safi, öyle katışıksız, riyasız, tertemiz, beklentisiz konuşması lazım ki karşıdaki muhatabın kalbinin enesini, günahların kuşattığı manevi kalbini dışındaki çeperi kırıp içindeki ulaşacağı yere ulaşabilsin. Yani hakikaten bu manada talihsiz bir nesiliz. Yani günahlarla perişanız fakat hatiplerimiz de o manada bir İmam-ı Azam, bir İmam-ı Şafii değiller. Cenab-ı Hak inşallah öylesinde lütfetsin. İşte bu Kütahya'daki Vaiz Efendi çok etkiliymiş. Hakikaten konuşunca böyle çarpıyormuş 50'li yıllarda. Böyle merak eden bir kısım, tabii böyle bunun meraklıları da var. Hocam demişler, senin sohbetlerin niçin öbür hocaların sohbetlerinden daha etkili? Anlamak istiyor musun demiş. İstiyorum demiş. Gel o zaman bu gece benimle demiş. Mezarlığa götürüp sabaha kadar yatırmış. Demiş ki ben haftada bir gün bunu yapıyorum. Bunu yapınca dünyanın nasıl fani olduğunu, gelip kabre gireceğimi ve buradaki insanlar gibi dışarıdan gelecek bir Fatiha'ya, bir ihlasa nasıl muhtaç olacağımı düşünüyorum ve ona göre tavır takınıyorum. Yani hakikaten Cenab-ı Allah yani mürşitlerimizi bu manada fedakar, fedakar. Her şeyin bir bedeli var. Yani maalesef bu bedeli ödeme manasında ben kendi adıma çok fedakar olamıyoruz. Yani yemeden kesme, içmeden kesme, elbiseden kesme, şöhretten kesme, rahat hayattan kesme. Harun Reşit Hazretleri zamanında bir tanıdığı zata diyor ki ya beni kuvvetli bir veli ile görüştürsen de o bir nasihat etse. O zaman öyle birisi varmış. Ondan randevu alıyor bu zat. Gidiyorlar. O zat buna nasihat ediyor. Dünya fanidir diyor. Enaniyete kapılma diyor. Müslümanlara merhamet et. Adaletli ol, şefkatli ol. İktisatlı ol. Ve çok müessir konuşuyor. Harun Reşit memnun olup ayrılıyor. Ayrılırken diyor ki senin benden bir isteğin var mı? Yok. Yok ey emir el müminin, yok diyor. O gidince hanımı diyor ki ya efendi diyor şu kadar borcumuz var, niçin istemedin? Hanım diyor eğer isteseydim emir-il müminine benim nasihatımın hiç tesiri olmayacaktı. Bütün milletin, bütün ümmetin vebalini omuzuma alacaktı. Hakikaten bugün bu manadaki Mürşitlerin, muslihların, vaiz efendilerin, hoca efendilerin, öğretmen efendilerin bizim vebalimiz çok yüksek. Cenab-ı Hak hakikaten bu meselenin azametine uygun hale bizleri getirsin. O manadaki insanları da bize vaiz ve hatip eylesin. Hazreti Cebrail Efendimiz'e diyor ki, ey Muhammed, dilediğin kadar yaşa. Elbet bir gün öleceksin. Dilediğin kimseyi sev. Kimi seversen sev. Elbet bir gün ondan ayrılacaksın. İstediğin işi yap. İ'mel mâ şi'te. İstediğin işi yap. Karşılığını göreceksin. İstediğin işi yap, karşılığını göreceksin. Bu dünyada Cenab-ı Hak ne iş yapacağımız hususunda irademize sınır koymamış. Serbest. Ama yaptığın işin arkasında maddi ve manevi bir vebal, yaptığın işin arkasında maddi ve manevi bir bedel, yaptığın işin arkasında maddi ve manevi bir muhasebeleşme olacak. Yine büyük zatların alemlerinde tuttukları çok müessir nasihatlardan birisi. Bu hadis-i kutsi olarak geçer. Hazreti Allah, Hazreti Üzeyr'e vahiy olarak bu manayı indirmiş. Ya Üzeyir, hakikaten yani bu mana çok önemli bir mana. Bunu ben farklı zamanlarda da paylaştım. Hem Üzeyr'de, Üzeyir Aleyhisselam'da hem başka peygamberlerde de benzer manalar var. Ey Üzeyir! Küçük günahın küçüklüğüne bakma. Küçük günahın ize eznebte zenben sagiran. Küçük günahın küçüklüğüne bakma. Ya neye bak? Kime karşı işlediğine bak. Şimdi bir günah işliyorsun ama kime karşı? Emri kün feyekün sahibine karşı. 100 milyar ışık yılı mesafedeki bütün galaksilerde onun olan, ışığın 100 milyar yılda gittiği mesafeler de onun olan, bir atomun altı, onun altı, onun altı, onun altı, onun olan, hücrenin içi, içinin içi, içinin içi, içinin içi onun olan, içimden geçeni dışıma vurduğumu ve vurmadığımı bilen, bütün trilyonlarca hücreme rızkını götüren, her şey onun olan, herkesin bütün ihtiyaçlarını karşılasa, okyanuslar gibi olan mülkünden bir damla bile eksilmiş olmayan bir zat.
Mikail'in, İsrafil'in cehennem yaratıldığı günden bu yana hiç gülmedikleri, acaba şeytan gibi ayağımız kayar da cehenneme düşer miyiz endişesini iliklerine kadar hissettikleri bir zat. Ya Üzeyir, küçük günahın küçüklüğüne bakma, işlediğin günahın küçüklüğüne bakma. Günahı kime karşı işlediğine bak. Bu günah öyle bir zata karşı işleniyor ki, o zatın mülkünde Kabe'nin ta arşa kadar çıkan bir amudu nurani, nurani bir sütun var. Devamlı melekler tavaf ederler. Aynı anda belki trilyonlarca melek. Dikkat buyurun. Bir meleğe bir daha sıra gelmez. Bir meleğe bir daha sıra gelmeyen, her bir yağmur kar, dolu tanesini ayrı bir meleğin indirdiği, uçsuz bucaksız semada meleğin olmadığı bir parmak, dört parmaklık boşluk olmayan, mülkünün hududunu Cebraillerin bile aleyhisselam bilmediği bir Allah. Sonra diyor sana verilen hayrın azlığına bakma, verene bak. Sana verilen hayrın azlığına bakma, verene bak. Bu lokmayı bana Hazreti Allah göndermiş. Takdir etmiş, takdir etmiş. Benim rızkımın demirbaş listesine yazmış ve göndermiş. Elbette beni benden daha çok biliyor. Bana benden daha çok şefkat ediyor. O zaman baş üstüne ale ra's vel ayn demeli. İnşallah kısa bir ara vereceğiz. Birlikteliğimiz devam edecek efendim.